Your smile lit up like a sunrise glow.
Herkese selam çiçeklerim. Bugün ne yapıyoruz? Karamel yani köpeğimle birlikte bir gün geçiriyorum. İşte burada Karamel. Karamel uyan Karamel. Aha. Evet arkadaşlar. Bugün Karamel'le bir gün geçireceğim. Bunu yapmamın sebebi ise e, size Karamel'i daha çok göstermek, tanıtmak amaçlı. Videolarımda Karamel çünkü çok göremiyorsunuz. Şimdi ben de bir şeyler giy- giyeceğim. Hazırlana, hazırlanacağım. Sonra dışarı çıkacağız. Evet arkadaşlar, ben giyindim. Bu arada kameramı bayağıdır bulamadığım için telefondan çekiyordum. Sonra evdeki ikinci kameramı aldım elime. Ve bu te- telefondan değil artık şu kamerayla çekeceğim bir süreliğine. Diğer kamerayı bulana kadar. Bu arada sadece Karamelle sen mi olacaksın bu videoda derseniz, evet Karamelle ben olacağım. Neyse biz o zaman dışarı çıkalım. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik. Karamel nedense buraya gelmemizi istedi. Au. Karamel de buraya niye gelelim istedi bilmiyorum. Ay şunu da şey alsam mı ya Elif'e ve Toprağa? Yok yok, onların şeyleri var yani oyun. Ama tabletleri yok, alabilirim belki. Arkadaşlar şunu almam lazım. Özür dilerim. Ee, Karamelcim. Bunu almam lazım. How? Ha? Arkadaşlar tripoda ihtiyacım vardı. Hı. Neyse devam edelim Karamelcim. Sen beni buraya niye getirdin? Aa, buraya. Bu yüzden mi getirdin Karamel beni? Hav. Karnın acıktı mı Karamel? Hav hav. Oyuncak ister misin Karamel? Hav hav. İstiyormuş arkadaşlar. Neyse şöyle sen geç Karamel. Bak kemik ister misin? Bak kemikler var burada. Hav hav.
Bak oynarsın. Beyaz renk kemik alayım mı? Hav hav. Bak kırmızı da var. Hav hav. İstemiyormuş. Tamam, bu renk istiyor. O zaman ben şunun birazdan parasını ödeyeyim. Bak açsan şuradan yem alırız sana. Hav hav. Ha, aç değilmiş. Tamam. Başka bir şey almayacak mısın? Hav hav. Almayacakmış, tamam. Merhaba hanımefendi, şunu mu alacaktınız? Evet. Ay ay ay. Ee, hanımefendi burada kredi kartı geçmiyor. Ay, A T M var mı burada acaba? Ha, burada. Pardon hanımefendi. Ee, video çekiyorum da bir önünüze geçebilir miyim? Hayır, benim sıram. Hı. Allah Allah, para çekiyoruz burada da. Allah, kafama düştü para da ya. Neyse, bunları da ödeyeyim. Tamam hanımefendi, alabilirsiniz. Hav hav. Hediye paketi istiyormuş Karamel. Tamam Karamel'cim. Hediye paketi yaptırabiliriz. Şu tarafta hediye paketi yaptırayım ben. Ay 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 ay. Ayağım takıldı Karamel. Hav hav. Arkadaşlar ben sizi yine çantaya koyayım. Yeni bir alana gidiyoruz. Arkadaşlar Karamel bu sefer beni et yeme restorantına getirdi. Burası size bir yerden tanıdık gelebilir belki ama e, burası o bölgede değiliz arkadaşlar. Farklı bir bölgedeyiz şu an. Aynı restorandan başka bir yerde daha varmış. Şimdi sipariş verdik. Siparişin gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, siparişlerimiz geldi. Hemen şöyle şunlardan ekleyeyim. Biraz acı sos ekleyeceğim. Geçen geldiğimde çok acı gelen o sostan. Yine ekleyeceğim. Niye bilmiyorum. Canım istiyor çünkü. Biraz da ketçap döküyorum arkadaşlar. Biraz ketçap döküyorum. E, evet. Yiyoruz. Acılığı gitmiş.
Ay Karamel'cim çok mu hoşuna gitti? Karamel'in çok hoşuna gitmiş arkadaşlar. Buradaki yemekler. Evet arkadaşlar, buranın konsepti bence çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben buradaki kişiye bir soru soracağım. Şu peçeteliği ondan isteyeceğim. Acayip güzel görünüyor çünkü. İçine ben koyarım yani peçete. Ya ya. Ay bunları yapıştırmışlar ya. Şu tuzlukları istesem. Bir şey derler mi acaba? Dur bir. <laughs> Merhaba hanımefendi, ne istemiştiniz? Tuzlukları. Hanımefendi olacak iş mi? Tuzluk istenir mi? İstenir. Hanımefendi, burası bu dükkanın ay bu dükkanın tuzluklarını nasıl almayı planlıyorsunuz? Ama bak çok güzel şekli varmış, bak bak. Çok güzel şekli var. Allah Allah. Hanımefendi buranın tuzluğu diyorum. Ya lütfen izin verin, izin verin. Para. <laughs> Tamam, ne kadar istiyorsunuz? bir milyon dolar. Yok canım, siz de. Alayım mı bak? Neyse alıyorum ben bunları. Yemeğimin yanında getirdiniz sonuçta, bu da benim. Hanımefendi. Yok yok veriyorum, tamam tamam. Neyse sizin olsun. Yes ya. Bak nasıl da kaptım yani. Of Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar. Ben yine sizi çantaya koyayım. Arkadaşlar Karamel buraya doğru koşuyor. Ve biz yürürken buraya doğru koşmaya başladı. Neden koşuyor bilmiyorum. Ben de tamam götüreyim dedim. Ay selam. Selam hanımefendi. Arkadaşlar daha beni tanımıyor yani. Bunlar ne arkadaşlar ya? Ben biraz ürkmeye başladım. Arkadaşlar ben biraz buralarda korkmaya başladım.
Buralar çok kirli, çok değişik yani. Aa. Aa. Aa, burada kıyafet mi varmış ya? Dur şunu bir deneyeceğim. Ay yok yok, bitlidir falan ya. Ama çok güzel ya. Onu eve götürüp yıkasam mı? Ay şunun tatlılığına bakın. Neyse. Buradaki eşyalarım sahibi vardır herhalde. Arkadaşlar burası neresi? Arkadaşlar burası çok değişik. Aa! Ben, ben bir ürktüm ya buradan. Bu ne? Tünel mi bu ne? Ne oluyor? Bence buradan kaçalım biz Karamel. Aa, bu çok tatlı bir oyuncak bak. Bunu çantama atayım ben, yık- bunu yıkarım. Şöyle bu kutunun içine. Ay yanlışlıkla çantamı kapatmışım ya. Neyse sizi yine koyayım. Karamelle yine yürüyüşe devam. Arkadaşlar şimdi sinemaya geldik. Sinemadan sonra da büyük ihtimal videoyu kapatmış olacağız. Bir içecek alayım ben arkadaşlar şuradan. Bir de mısır mı alsam? Yok, mısır istemiyorum, sevmiyorum. Ne? <laughs> Şaka şaka, seviyorum da. Arkadaşlar şuraya oturacağız biz. Arkadaşlar bu arada öbür tarafa bakarak oturamıyorlar mı ya karşıya doğru? Aha. Karamel üzerine oturdum. Karamel. Hav hav. Tamam, kızma kızma. Ha ha. Ha. Kızma Karamel. Ha. Sadece iki izleyici mi gelecek ya? Ay hiçbir fikrim yok. Ay neyse biz biraz molaya çıkalım bari, diğer izleyiciler gelsin. Arkadaşlar galiba içerideki herkes çıktı değil mi? Arkadaşlar ben geçiyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, burada farklı farklı bir sürü şapka var. Bazıları çok korkunç ama. Öyle değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar elbise falan yok mu hiç böyle güzel yani? Burada. Ay şu parfüm kokusunu acayip beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Oo, hairspray. Arkadaşlar şu maşaları ben e, eşyalarımı nereden alıyorum da keşke alsaydım. Çok güzeller. Arkadaşlar burası Toca Life. Yok ya da hırsızlık olur şimdi. Neyse ben bunları sonra izinle alırım. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar tatlış bir bebiş. Ay ağlıyor, tamam. Tamam bıraktım. Neyse. Arkadaşlar böyle çok tatlı oldum. Neyse ben kostümlü kız olmuş oldum. Hı? İçeriden ses geliyor ya. Ben bir bakayım. Yok ben bakarım. Tamam. Kimsiniz siz? Kimsiniz diyorum. Allah arkadaşlar yakalandık. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an oyunda bir sorun çıktı. Bir garip bir şey oldu. Ka- çantam